Evet arkadaşlar, bugün sizlere iki adet Stanley markalı tornavida e, setimi tanıtacağım. Ben toplamda üç adet aldım. E, Yıldız düz uç tornavida, bir tane de kontrol kalemi e, içinde vardı. Yani üçlü set, yıldız düz, kontrol kalemi, elektrikli kontrol kalemi e, set halinde almıştım. Orijinal e, olduğuna inanıyorum. E, kalite bakımından da arkadaşlar normal yerli firma, yerli markalara göre gerçekten de kalitesi çok iyi. E, tutma kısmı tutma kısmı e, kauçuk olduğu için elinizden kayma e, kayma durumu diye bir, bir sorun ortadan kalkıyor arkadaşlar. Yani elinizde kaymıyor ve kavrama e, yönünden de çok iyi. E, kauçuk kısmından sonraki kısımlar da çok sert arkadaşlar. Hani darbeli tornavida olarak bilene kullanabilirsiniz. Hatta ben bir işimde e, musluk e, musluğumun e, salmastırası açılmadığı için ben vurarak e, küçük bir oyuk aç e, zedel vurarak yani zedeleyerek e, dedim açayım. E, açtım da salmastırası kaynadığı için, uzun süre açmadığım için, değiştirmediğim için kaynamıştı yani. Bayağı da sert e, çekişle e, tornavidaya vurarak salmastırayı söktüm. Bayağı sert vurduğum halde sadece izi oluştu. Başka da herhangi bir çatlama, kırılma, zarar görme durumu olmadı. Yani o bakımdan gerçekten çok kaliteli ee, arkadaşlar. Çok kaliteli bir tornavida. Menşei Amerika'dır. Benim bildiğim kadarıyla menşei Amerika arkadaşlar. Ee, Stanley markası zaten köklü bir marka arkadaşlar. bin sekiz yüz e, kaç yılından beri e, bayağı bir e, ürün piyasaya sunuyor.
E, kalite bakımından da gerçekten dediğim gibi çok kaliteli bir tornavida. Yani yerli firmaların çıkarttığı tornavidalardan daha kaliteli diyebilirim. E, sonuçta yabancı e, menşeli bir tornavida. Yani kalite yabancı arkadaşlar. Diyecek söz yok. Tabii her e, yabancı markada kaliteli çıkacak diye bir e, bir şey yok. Yani her e, yabancı firmanın ürettiği markada kaliteli olacak diye bir e, şey de yok. Kaliteli olacak diye bir şey de yok. Ama Stanley markası gerçekten de kaliteli arkadaşlar. Evet, gösterdiğim gibi bu yıldız tornavida arkadaşlar, e, düz tornavida, düz uçlu. Şu yıldız tornavida arkadaşlar. Ve ucunda mıknatıs özelliği var arkadaşlar. Gösterebilirim. Şu an kapağı tuttu. Çok iyi olmasa da arkadaşlar mıknatıs özelliği, bakın bunda yok mesela. Bunda tutmadı. Bunda da e, bunda olmadığı zaten belliydi arkadaşlar. Çünkü zamanla üstündeki e, boya demek, e, boyamışlar arkadaşlar ucunu. Boyadıkları için mıknatıs özelliğinin olmadığını görüyoruz zaten. Zamanla gitmiş. Mıknatıs özelliği olsaydı boyası e, gitse bilene, yani boyası da gitmezdi pek o kadar. E, mıknatıs özelliğini kaybetmezdi. Demek bunu gösteriyor ki düz tornavidanın ucunda mıknatıs özelliği yok. Bakın gördüğünüz gibi tutmuyor. Ama yıldız uçta tutuyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir de kontrol kalemim var arkadaşlar. Set olarak almıştım dediğim gibi. Üçüsü bir arada, onu getireyim. Bu da yıldız, ee, pardon elektrikli kontrol kalemi. yüz volt ile beş yüz volt arasında bir değeri ölçüyor. Benimkisi e, üst kısmındaki kapağı kırıldığı için Ben e, yapıştırmaya çalıştım arkadaşlar. İçine e, içine dört yüz dört yapıştırıcı doldurdum. Ya da Japon yapıştırıcısı doldurdum. Sadece yan tutması için, içindeki e, aksamın bozulup da e, kullanılmaz bir hale e, geleceğini hiç e, aklıma gelmedi yani. Yani düşünemedim. Sadece yapmaya çalıştım. Yapıştırmaya yani tutması için. Tabii içindeki e, dört yüz dört ya da Japon yapıştırıcısı donduğu için aksamı da direkt iptal etti. Yani şu an elektriğe tuttuğum zaman normalde ışığın yanması lazım ama yanmıyor. Yani elektrik aksamı bozuldu. İçindeki Japon yapıştırıcısından dolayı dondu, işlevini yitirdi. Sadece tornavida olarak kullanıyorum arkadaşlar. Küçük düz uçlu tornavida olarak. Evet arkadaşlar. Şöyle set haline geldi. Dediğim gibi. Ben kaç sene önce almıştım arkadaşlar bu seti. O zamanlar tabii ucuzdu. Şu an en son baktığıma göre internet sitelerinde, online sitelerde işte Trendyol'dur, hepsi buradadır. Sonra Naomi'dir. Ee, ben o zaman elli milyona, elli civarında ya da altmış civarında bir tutara almıştım. Şu an e, en son baktığımda yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli filandı. Ya da en kötü yüz elli filandır. Yani indirim filan olmuşsa. Ama zamanla göre, benim aldığım zamana göre bayağı e, fiyatta bir yükselme olmuş. Yani bayağı zamlanmış. Hani bir iki yüz sene sonra e, daha fazla zamlanacağı için, pahalanacağı için e, imkanı olan e, ya da paraya parası parası e, paraya kıyıp da almak isteyen ya da iyisini almak isteyen, bir sefer verip de iyisi, iyi mal almak isteyenler için, iyi mal, iyi mal almak isteyenler alır, alabilir.
Ee, ben o zaman en iyisini almak istedim. Bir sefer para vermek istedim. Sürekli para vermek istemedim. Yani almışken iyisini almak istedim. Kaliteli bir şey. Ömür boyu beni e, ömür boyu kullanabilmek için. Sizin tabi tercihinize bağlı. Hangi markayı isterseniz yerli, yerli firmalar da var çok kaliteli. Gerçekten kalitesi tescillenmiş İzeltaş gibi, e, Çetaform gibi. Çetaform tabi İzeltaş'ın kalitesine e, kalitesine tam olarak aynı kalitede değiller ama bir iki kademe e, İzeltaş markasından e, kalite bakımından bir iki kademe sadece düşüktür. O da bir iki kademe. Yoksa Çetaform da iyi bir markadır. Hiç denemedim, hiç ürünlerini kullanmadım ama görünüşte kaliteli olduğu e, belli oluyor. İyi kötü kendi belli ediyor. Bugünlük e, bugünlük e, bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yoruma, yorum yazmayı, abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.